Türkiye'den bu sezon birçok oyuncuyu kadrosuna katan Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City, flash bir transfere daha imza attı. İngiliz kulübü, Brezilyalı efsane futbolcu Ronaldinho'nun oğlu Joao Mendes'i kadrosuna kattığını duyurdu.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Hull City'den yapılan açıklamada bir yıllık sözleşme imzalayan 20 yaşındaki sağ kanat oyuncusunun U21 takımında forma giyeceği belirtildi. İmza sonrası bir açıklama yapan genç futbolcu, U21 ve A takımda elimden geldiğince yardımcı olmak istiyorum. Seviyesi önemli değil, sadece futbol oynamayı seviyorum ve fırsat gelirse bunu çok iyi değerlendireceğim ifadelerini kullandı. Bilindiği üzere Acun Ilıcalı daha önce Ronaldinho'yu Survivor'da ağırlamış ve Brezilyalı efsane futbolcu ile flash futbol oynamıştı. Öte yandan 20 yaşındaki genç futbolcu daha önce Cruzeiro, Barcelona ve Burnley altyapılarında forma giymişti.